İspanya daha önce yüzde 4,4 olarak belirlediği yıl sonu açık hedefini yüzde 5,8 olarak düzeltti. Aralık ayında göreve başlayan Başbakan Mariano Rajoy, Avrupa Birliği kurallarına uygun hareket ettiklerini ve 2013'te %3'lük hedefe ulaşacaklarını vurguladı. Brüksel'de bulunan Rajoy önceki hükümeti suçladı.
Cumplimos lo que dice la recomendación de déficit excesivo del 2009 y el Pacto de Estabilidad.
2009'daki bütçe açığı düzenlemesine ve istikrar paktına uyuyoruz.
Y por tanto, en eso estamos muy tranquilos.
Bu konunun hayatiyetinin farkındayız.
Y creo que hemos tomado una decisión sensata, razonable, que supone un gran esfuerzo y que, bueno, es la consecuencia de que otros en su día no cumplieron, pero eso a mí ya no me sirve para nada.
Biz doğru ve mantıklı olan şeyi yaptık. Tüm çabamıza rağmen şu an içinde bulunduğumuz durum bizden önceki hükümetin bu prensiplere uymamasından kaynaklanıyor.
El objetivo es cumplir con el 3% en el año 2013.
Bizim hedefimiz 2012'de %3'lük orana ulaşmak. Fakat muhafazakar hükümetin işi hiç de kolay değil. İspanya'da işsizlik yardımı alanların sayısı 112 bin kişi yükselerek 4,7 milyona ulaştı. Borç sorunları nedeniyle kemerleri sıkmak zorunda kalan ülkede işsizlik oranı Ocak ayında %22,9 oldu.